Geldim!
Birdenbire başım döndü, düştüm. Bütün göğsüm, kalbim sancıyor. Ah!
Büyük anne!
Geçer şimdi, düzelirim. Geçmese de üzülmeyeceksin.
Pencereyi açayım.
Çok bile yaşadım, seni düşünerek yaşadım. Ölmedim şimdiye kadar.
Ölmeyeceksin.
Ufacık yaşta anasız, sonra da babasız kaldın sen, onların acısına dayanabildin, benim yokluğumun lafı bile olmaz.
Doktor çağıracağım.
Kaç yıldır çalışıyorsun, hayatı tanıdın, mücadele etmesini öğrendin. Yalnız başına yaşayacak kadar metinsin, güçlüsün. Gene de yaşamak isterdim. Şu en güzel yıllarını çalışmadan, para zorluğu çekmeden, kuşlar gibi kaygusuz, mesut geçirmeni isterdim. Yüzünü güldürmek isterdim. Olmadı. Gülümse çocuk, üzme beni, gülümse! Sen anasızlığın, sonra da babasızlığın acısına dayanabildin. Benim yokluğumun lafı bile olmaz. Gülümse çocuk, üzme beni.
Matemini anlıyorum, ıstırabını paylaşıyorum. Yalnız değilsin bundan sonra, ben varım. Aksi bir zamanda gidiyorum Fransa'ya. Stajımı yapmak için Paris'e gidiyorum. Bu ara yanından hiç ayrılmamak isterdim ama mecburum. Lakin sık sık yazacağım sana. En büyük teselliyi bende bulacaksın. Döner dönmez evleneceğiz. Seni seviyorum.
Ne zaman gidiyorsun?
Maalesef yarın sabah. Trenle.
Gider gitmez mektup yaz hemen.
Yolda yazmaya başlayacağım. Her istasyondan bir kart atacağım sana. Ağlamak yok. Bu son ayrılışımız. Unutma beni.
Mektup aldın mı hiç?
Nihayet dün. Diğerleri belki postada gecikmiştir.
Herhalde, senin gibisini ihmal edecek değil ya. Keşke olsa da mektuplaşsam.
Parça başına on lira zam yaptım sana.
Teşekkür ederim.
Bugün biraz daha iyicesin. <laughs> Kendini biraz daha toparlamışsın. Gidenle gidilmez, ölenle ölünmez. Biz ölünce de arkamızdan kimse gelmeyecek, merak etme. Hayat devam edecek. Bir eksiğin, bir arzun olursa yardıma hazırım.
Sağ olun efendim.
İlk günlerin şaşkınlığı hala devam ediyor. Her yeri, her şeyi hayretle, sevinçle seyrediyorum. Buralarda olmanı, gecelere gündüz aydınlığı veren pırıl pırıl ışıkları, bitip tükenmeyen hiç durmayan o kalabalığı, bulvar kahvelerini, parkları, müzeleri görmeni isterdim. Pigalle diye bir gece kulübüne gittik. Çok pahalıydı ama paraya kıydım. Yüzlerce kişilik bir renk, ses ve müzik masalı yaşadım. Rüya gibi bir kış yazık ki bitti. Paris en güzel mevsimini yaşıyor. Yeşilin, mavinin, pembenin en güzelleri şehri örtüyor. Bir arkadaşımın arabasıyla dört gün süren bir gezinti yaptık. Korkunç bir yaşama isteği, yaşamak sevgisiyle döndüm. İnsanın çok parası, bitmeyecek parası olmalı. Sana değerli ve güzel hediyeler göndermek istiyorum ama... Hiç bitmeyecekmiş sanılan zaman işte akıp geçti bile. Dönüp sana kavuşacağım günler yaklaşıyor. Dün gece buz revüsündeydim, bu akşam da operaya gideceğim. Bu rüya, bu hareketli, ışıltılı, uğultulu hayat bitecek. Döneceğim için sevindiğim kadar üzülüyorum da.
Paris'te seni düşünürken gene, sevgilerimle Ergin. Oh, yakışıklıymış doğrusu. Böyle bir tanenin darısı başıma inşallah. Hem genç, hem yüksek mühendis. Yarın mı dönüyor dedin?
Evet, döneceğini bir arkadaşı telgrafla bildirdi bana. Ben de hemen yazıp sordum. Dün cevap geldi. Pek kısa yazmış. Çarşamba saat on bir otuzda Yeşilköy'de olacağım. Amerikan Hava Yolları uçağını karşıla lütfen.
İki sene geçti değil mi? İlk karşılaşmanız ne heyecanlı olacak kim bilir.
Benim için sen uzak, üvey bir akrabadan başka bir şey değilsin. Darılma, küsme sakın. Yakışıklısın, çok beğeniyorum seni. Ama yakışıklı erkek pek çok. Ben zengin, hırslı, para kazanmayı ihtirasla seven mevki sahibi bir erkek istiyorum. Sen bana benzemiyorsun hiç. Böyle kaldığın müddetçe de hiçbir ümide düşme sakın. Avrupa'ya uçuyorum ben. Moda ve televizyon çalışmaları yapacağım. Ne zaman döneceğim belli değil. Beni uğurlamak için zahmet ettim buraya kadar. Bu kafayı değiştir, değil mi? Bay bay tatlım!
Güle güle, selametle.
Mersi!
New York, Paris, Roma, İstanbul, Karachi seferini yapmakta olan beş yüz yirmi dokuz uçuş numaralı Pan Amerikan uçağı bir dakika sonra Yeşilköy Havalimanı'na inecektir. Teşekkür ederiz.
Buyurun, gideceğiniz yere kadar götüreyim sizi.
Hayır, teşekkür ederim.
Haklısınız, böyle zamanlarda insanlar yürür, düşünürler.
Şimdi sahiden çok yalnızım büyükanne. Dertleşecek, göğsüne kapanıp ağlayacak hiç kimsem yok. Şimdi sana daha çok muhtacım. Ne diyeceğini biliyorum bana.
Ergin'i daha ilk günden gözüm tutmamıştı. Gülümse çocuk, hayata insanlara karşı daha cesur, daha güçlü ol.